Evet. Selamun aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullah. Aferin. Oturun bakalım gençler. Nasılsınız bakalım bugün? İyiyiz. Bugün biraz daha hareketlisiniz, biraz daha canlısınız, öyle mi? Evet. Peki bu canlılık nereden geliyor Fatih?
Heyecandan geliyor.
Neden heyecanlısın ki?
Provamı yapacağım, ilk provamı sizin karşınızda.
Ondan dolayı evet, aferin, tebrik ederim. Ne dersi göreceğimizi biliyor musunuz Mücahit? Nereden biliyorsun? Öğretmedim ki de.
Hocam orada yazıyor.
Nerede yazıyor? Ha, tahtaya bak, hazırlık yapılmış. Bakın çocuklar, siz daha derse gelmeden mışıl mışıl yataklarınızda yatarken bile biz burada bir hazırlık yapıyoruz. Ne hazırlığı yapıyoruz? Bugün işleyeceğimiz derslerin ön hazırlığını yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Acaba size ne kadar faydalı olabiliriz? Benim öğrencim daha gelmeden önüne yemeğini koymam lazım. Sabahleyin kalktığın zaman sabah kahvaltısını sen mi hazırlıyorsun? Kim hazırlıyor? Anne. Annen erkenden kalkıyor. Benim oğlum Kur'an kursuna gidecek diyor Fatih. Hemen ne yapıyor? Aman oğlumu önce hemen erkenden Onun yemeğini hazırlayıp dinç olsun, kuvvetli olsun, feyizli olsun, aç kalmasın, daha çok zihni açılsın diye önceden ne yapıyor? Hazırlık yapıyor. Biz de sizin bugünkü geleceğinizde, yani bugün Kur'an kursuna geleceğiz, dersimizi en iyi ben nasıl verebilirim, nasıl çalışabilirim, nasıl onların kafalarına, beyinlerine, zihinlerine bu dersi aktarabilirim diye böyle canım böyle çıkıyor böyle, acaba ne yapayım, ne edeyim? Ve biz de ne yaptık burada? Bir şeyler hazırladık. Masada şimdi göreceksiniz bir sürü yemeklik var, kahvaltılık, peynir, zeytin, reçel, bal, tereyağı, ekmek, hepsi burada. Şimdi bunları ben size sunacağım ve bunları güzel bir şekilde yiyeceksiniz. Ama nasıl yiyeceksiniz? Olup da hop, hadi bakalım yemeğe başla. Olmaz değil mi? O yemek olmaz. Beynimize, zihnimize geliştirince bunları beynimize ne yapacağız? Koyacağız. Tamam mı çocuklar? Evet. Şimdi bugünkü inşallah dersimiz Allah'ın izniyle zamir. Hep beraber söyleyin.
Zamir!
Aferin. Zamir biliyorsunuz Türkçemizde ne anlama geliyordu? Bilen var mı?
Türkçe dersi.
Evet. Hamit söyle bakalım.
İsmin
İsmin yerini tutan değil mi işaretler? Evet, çok güzel. Bak oradan biliyoruz. Arapçamızda da çocuklar zamir bahsinde göreceksiniz. Ben size şimdi anlatacağım ama sizden ricam ne kadar beyninizde, kafanızda zamirle ilgili bir şey varsa onu kenara koyun. Önceden de öğrenmiş olabilirsin ama sen burada beni dikkatle dinleyeceksin. Beynine, kafana, zihnine benim söylediğim şekilde öğrenmeye çalışacaksın. O zaman hiç çıkmayacak inşallah. Evet. Derse başlamadan önce ne yapıyordu çocuklar? Dur bakalım, dur. Soralım. Her zaman derse başlarken Türkoğlu ne yapıyordu?
Dua okuyorum.
Bir, iki ne okuyordu?
Fatiha.
Aferin. Bak Fatiha suresini de okuyordu. Değil mi oğlum? Aferin. Fatiha suresini okumadan derslere başlamıyordu. Öyle mi Mustafa?
Öyle hocam.
Aferin. O zaman önce bir duamızı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi yessir.
Rabbi yessir.
Ve la tuassir.
Ve la tuassir.
Rabbi temmim.
Rabbi temmim.
Bil hayr.
Bil hayr.
Bismillah.
Bismillah.
Ve kul Rabbi.
Ve kul Rabbi.
Zidni.
Zidni.
İlmen.
İlmen.
Ve fehmen.
Ve fehmen.
Ve elhikni.
Ve elhikni.
Bis salihin.
Bis salihin.
Bismillah.
Bismillah.
Kâle.
Kâle.
Rabbi şrahli.
Rabbi şrahli.
Sadri.
Sadri.
Ve yessirli.
Ve yessirli.
Emri.
Emri.
Vahlul.
Vahlul.
Ukdeten.
Ukdeten.
Min lisani.
Min lisani.
Yefkahu.
Yefkahu.
Kavli.
Kavli.
E'udhu billahi mineşşeytanirracim.
E'udhu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi.
Elhamdülillahi.
Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki.
Maliki.
Yevmiddin.
Yevmiddin.
İyyâke.
İyyâke.
Na'budu.
Na'budu.
Ve iyyâke.
Ve iyyâke.
Nesta'in.
Nesta'in.
İhdinas sıratal müstakim.
İhdinas sıratal müstakim.
Sıratal lezîne.
Sıratal lezîne.
En'amte.
En'amte.
Aleyhim.
Aleyhim.
Gayri.
Gayri.
Mağdubi.
Mağdubi.
Aleyhim.
Aleyhim.
Velezzâllin.
Velezzâllin.
Aferin. Teşekkür ederim. Çok güzel okudunuz. Aferin. Her zaman çocuklar şuna dikkat edelim. Her zaman sabah kalktın, okuluna gideceksin. Tabii kalktığınız zaman mutlaka ihtiyacınızı gördükten sonra abdest almayı unutmayın. Ya tamam yüzümü yıkadım, güzel. Elini yıkadın, yüzünü yıkadın, çok güzel. Ama bir de onunla beraber bir de abdestimizi alırsa, öyle bir mana rahatlarız ki, öyle bir yüzümüz olsun, elimiz, ayağımız, kollarımızı yıkadığımız zaman öyle sağlıklı oluruz ki. Bir de ne yapıyoruz? Feyiz olarak aktarıyor Allah-u Teala. Yani bir işi yapacağım, okuluma gideceğim, işime gideceğim. Mesela gezmeye gideceğim. Önemli değil. Abdestli gideceğim.
Buna alıştıralım kendimizi. Öyle rahat oluyorsun ki. Mesela tuvalete gittin, elini yıkamadan çıktı. Ay, insan öyle rahatsızlık verir ki. Çünkü ne yapacağız? İcabı yemek yiyeceksin, bir yer elini aman tuvalete gittin, elimi yıkayacağım. Elimi mutlaka yıkayacağım. Sabunla yıkayacağım. Ondan sonra da şöyle bir müddet sonra da ne yapacağım? Ne yapacağım? Gidip abdest alacağım. O abdestimi aldığım zaman manevi bir zırh giymiş oluyorum. Şimdi savaşa çıkan adam bazen zırhlı olur, bilir misiniz? Elinde silah olur, zırh olur. Neden? Kendisine gelecek olan bir takım saldırılarda korunmak için, değil mi? Nice eski Osmanlılara bakın, başını bile zırh giyiyor. Miğfer mi diyorlar? Değil mi? Miğfer giyiyor. Üzeri zırh, ayakları zırh. Ama bir kılıç geldiği zaman darbeyi korumak için. Şimdi bile mesela polislerimiz özellikle ne giyerler? Çelik yelek. Kurşun gelir, darbeyi vurur ama öldürmez. Bizim de manevi zırhımız ne olacak?
Abdest.
Abdest olacak. Ne yaparsan yap. Gezmeye dahi gitsen dahi hiç önemli değil. Sen abdestli yap. Bunu alıştırmaya çalışacağım kendimizi. Öyle güzel olacak ki. Hem devamlı bak düşünebiliyor musun? Yüzümüzü yıkıyoruz, kollarımızı yıkıyoruz, başımızı yıkıyoruz, ayaklarımızı, hep temizlik oluyor. Ne kadar güzel. Çünkü bak televizyonda da seyrediyorsunuz. Her dakika ne mesaj veriyorlar? Elinizi yıkayın, elinizi yıkayın. Hep mikroplar oradan. Şimdi diyelim ki bak toz var, toprak var, her şey var. Ama biz ne yapıyoruz? Özellikle yemeğe başlamadan önce ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz, değil mi? Bunlara çok dikkat edelim çocuklar. Öyleyse biz de bir abdestimizi alacağız sabahleyin. Öylece dersimizi gideceğiz, okulumuza gideceğiz. Gezmeye gideceğiz ama ondan sonra da mutlaka Fatiha suresini okuyacaksınız. O da var. Biz size Ayetel Kürsi'yi de öğreteceğiz. O da var. Yani ben evden çıktığım zaman abdesti çıkıyorum ve arkasında da ilk okuyacağım şey ne olacak?
Fatiha.
Fatiha suresi olur. Onu alıştıralım kendimize. Ondan sonra da mesela okula gidiyorsun, abdestlisin, Fatiha yolda okuyorsun. Allah'ım bugün bana zihin açıklığı ver. Şu derslerde kolaylık göster. Şu matematiği iyi anlamayı nasip eyle. Şu tarihi iyi anlamayı nasip eyle. Arkadaşlarımla güzel geçinmeyi nasip eyle. Hocalarımın gözüne girmeyi nasip eyle. Böyle dua edelim ki ne olacak o zaman? Zihnimiz daha çok açılmış olsun. Değil mi çocuklar? Bunu alışkanlık haline getirelim. Tamam çocuklar, bunu da hallettik. İnşallah bundan sonra elimizden geldiğince. Zaten abdest almayı öğrettik değil mi? Öğrettik mi Furkan?
Evet.
Abdest almayı öğretmedik mi? Öğrettik tabii ya. Biliyorsunuz abdest almayı. Ama bunu mutlaka tatbikat olarak yapacaksınız. Evden gelen öğrencilerimiz de, gündüzlü öğrencilerimiz ne yapacak? Abdestli olarak gelecekler. Mutlaka abdestinizi alın. Abdesti almadan yola çıkmayın. Tamam Muhammed? Anlaştık mı? Alperen. İnşallah anlaştık. Tamam Mustafa? Efendim?
Ben şimdi
Bir yazlığına gitmiştik babamız. Oradan eve giderken çamura batmıştı bizim araba. Ben Fatiha suresini okudum.
Aferin sana. Hemen ne yaptın? Allah'ım bize yardım et dedin değil mi? Aferin sana. Aferin. Bak güzel bir şey. Hazır mıyız?
Evet.
Maça hazır mıyız?
Evet.
Dün şunu da söyleyeyim. Dün biliyorsunuz bir şubemiz var bizim Yedikule'de. Bir de burada var. Bunlar ikisi arasında maç yaptılar. Ve Sümbül Efendi ile Hacevat'ın kursumuz beraber maç yaptı halı saha maçında. Çok güzel oldu. Dostluk maçı oldu. Güzel goller oldu. Ve onun şeyini de kameraya çektik. Sonucu önemli değil. Önemli değil sonucu. Ama çok mükemmel oldu. İnşallah haftaya da yapılacak. Bu şeyde. Bu her hafta bir kere gündüzcülerle de bir kere yaptıracağız. Gündüzcülerle yatılılar arasında öyle bir karma yapacağız inşallah. Evet. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sübhane.
Sübhane.
Allahümme.
Allahümme.
Ve bihamdik.
Ve bihamdik.
Ve tebarek esmük.
Ve
Teala ceddük.
Ve teala ceddük.
Ve celle senâük.
Ve celle senâük.
Ve la ilahe gayruk.
Ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ettehiyyatü.
Ettehiyyatü.
Lillahi.
Lillahi.
Ve salavatü.
Ve salavatü.
Ve tayyibat.
Ve
Esselamu.